Yılmaz, sizce Türkiye'nin böyle elini kolunu bağlayan unsurlar var mı? Amerika ile ilişkilerinde o konuda bir yorumunuzu alıp kapatayım konuyu.
Valla ben biraz daha <laughs> realist bakıyorum meseleye.
Hı.
Tabii ki biraz önce de söylediğim gibi yani Sayın Erdoğan seçmenini konsolide etmek üzerine bir politika kurmuş durumda. Yani sanıyorum önümüzdeki seçimi de biraz öne çekmeye çalışma gayretleri var filan. Dolayısıyla hep oraya oynuyor. Bunları geçersek yani hani kendi seçmenini Erdoğan nasıl konsolide etmeye çalışıyorsa CHP de aynı şekilde işte Sayın Kılıçdaroğlu veya işte Sayın Akşener filan. Ben realistim yani. Amerika ile dost olma zorunluluğu var bu ülkenin. Yani bugün Trump'ın yazdığı mektuba bir cevabı olamadı. Yani Biden'ın söyledikleri tabii ki Trump'ın söylediklerine çok hafif kalır. Ama yani şu gerçeği de koymak istiyorum. Şu gerçeklikten hareket Yurter Bey daha iyi bilir. Yarın CHP iktidara gelse Trump'la veya Amerika'nın başındaki insanla, liderle gerçekten o bizim yani beklediğimiz, bu ülke insanın beklediği o milli ve şey duruşla mı bir ilişki kurabilecek, yoksa onlar da artık o realizmden hareketle, mesele bu ama yani.
Ama mesele o değil ama Sevilay. O değil ama mesele. Mesele şu. Hayır hayır hayır. Mesele şu. Bak hayır hayır.
Yani Amerika meselesi acıklı bana göre, çok acıklı.
Ama tamam da Türkiye'ye verilen hayır hayır bak Türkiye ve hayır, hayır, bak Cumhuriyet Halk ve CHP veya başkası.
Yani ben yani bu doğru demiyorum. Yanlış anlama Erdal. Bak ya, bu doğru demiyorum ama bir gerçek var. Bu gerçekler üzerinden konuşmak lazım yani.
Bak ben de bir gerçeği söylüyorum. Hayır hayır onu söylemiyorum.
Ve çok acıklı bir hikayemiz var Amerika'yla yani.
Hayır acıklı o başka bir şey. Bak şunu ama o bak şimdi şöyle bir durum var.
Acıklı. Yani Türkiye'nin acıklı bir hikayesi var.
Benim söylediğim şu. Türkiye'ye şahsi olarak başındaki bir adama deniliyor ki senin servetini araştırırım deniliyor. Bu adam daha önce gidiyor veya Türkiye politikasını belirliyor şu anda. S-400 alıyor ve kuramıyor. Şimdi Türk Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bana kalkıp kardeşim bir dakika ben senin servetini araştırırım desen araştır. Neyi araştıracaksın diyebilecek kadar ortaya bir laf. Bu konu olmayacak zaten. Böyle bir konu yok. Böyle bir konu yok. Mesele şu anda bir kişinin hikayesinden kaynaklı olarak Türkiye'nin hem maddiyatı hem de kendine göre şimdi ne denir? Uluslararası prestiji, güvenilirliği, bunların hepsi sorgulanan bir vaziyete gelmiş. Ya bu şöyle bir şey değil. Cumhuriyet Halk Partisi geldiğinde mesela diyebilir mi ki bir dakika hop Cumhuriyet Halk Partisi'nin diyelim ki genel başkanı geldi, Cumhurbaşkanı oldu. Hop bir dakika senin servetini araştıracağım diye tehdit edebilir mi Amerika? Edemez. Edemez. Edemez.
Peki.
Kim gelirse gelsin. Mesele şu. Bunun bir bahtsızlık, bu bir bahtsızlıktır diyorum.
Bu realist bir bakış açısı değil Erdal.
Bak Türkiye açısından.
Yani bu Amerika meselesi, yani Amerika ile ilişkiler meselesi bugün Sayın Erdoğan'la veya AK Parti iktidarıyla başlamış da bitecek değil yani.
Hayır değil canım. Ben 1947'den beri Amerika'nın yaptıklarını söylüyorum zaten.
Yani Amerika ile bizim Amerika ile
Yani pisliklerin, bir sürü şeylerinin ve buna karşı çıkacaksan Bunu söyleyeceksin. Diyeceksin ki bakın bu ülkede
Bakın
Yani Amerika'yı övgüleyecek değilim burada.
bu sıkıntıları söyleyeceksin. Tabii canım, yani öyle bir şey yok.
Yani Amerika'nın sadece Türkiye ile değil dünyadaki birçok ülkeyle kurduğu ilişki gerçekten acıklı.
Peki.
Ve gerçekten biz bunu görerek konuşmak zorundayız. Yani biz hala bir güdümlü bir politika varsa Amerika'ya, yani sadece bizim değil, yani bugün İran belki en sert, en gergin ilişki yaşadığı ülkelerden biri.
Sevilay,
İran bile, yani adamlar neler yaptı daha çok yeni. Yani neler yaptı, ona rağmen İran bile bir adım öne çıkıyorsa Amerika konusunda iki adım geri gidiyor. Yani bunu böyle buradan değerlendiriyorum. Bunu şey demek istemiyorum. Yani Trump'a niye cevap vermedi? Biden'a hani sadece işte bu gerçekliği görürsek, bu gerçeklikten hareket <clears throat> ederek konuşursak Erdoğan'ın ve ekibinin de neden Amerika'ya karşı tutumlarında böyle yumuşak geçişler yaptığını anlarız diye düşünüyorum.
Peki.
Bak Türkiye
Gökmen Bey, ben Sevilay Hanım'ın dediği ufacık bir cevap vereyim. Sevilay Hanım, ben sizden farklı düşünüyorum bu konuda. Sebebi de şu.
Olabilir, evet.
Aslına bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti tarihi hem solda hem sağda aslında Amerika'ya kafa tutmuş birçok lider mevcuttur. Yani bunu Mustafa Kemal Atatürk de yapmıştır. Amerikan himayesini, mandasını kabul etmemiştir. Cumhuriyet 1923 yılında kurulmasına rağmen Amerika, bir saniye ben bir bitireyim.
Hiç öyle bir kıyas yapmıyorum yani, gerek yok.
Amerika ile diplomatik ilişkiler 1927'de kurulmuştu.
Evet.
Keza 1974'te biliyorsunuz Bülent Ecevit sadece Amerika'nın değil bütün Batı'nın karşı çıkmasına rağmen Kıbrıs'a çıkartma yapmıştır. Ona bakarsanız Süleyman Demirel Amerika'ya tepki olarak Amerikan üslerini kapatmıştır. Yani arkası sağlam olan her siyasi lider kendisinden daha güçlü bir aktöre kafa tutabilir. Bakın ben önceki yayınlarda da söyledim. Tayyip Bey diyebilir ki kardeşim ben NATO üyeliğini tartışmaya açacağım. Bence NATO vadesini doldurdu. Biz bu işten çıkalım. İstersek S-400 alalım, istersek başka şey alalım. Bunu bir siyasi lider olarak bunu söyleyebilir Tayyip Bey. Ancak biz hem NATO'nun parçası olalım, hem Avrupa Birliği'ne üyelik sürecini devam ettirelim, hem de NATO'nun, yani sistem olarak söylüyorum, ülke olarak algılanmasın, sistem olarak düşman olarak gördüğü bir sistemi alıp gelip biz başkente kuralım S-400, bunu söyleyemez. Yani Tayyip Bey bakın, yani her ne kadar siyasi rakibimiz olsa da iktidarının 2002 yılından benim yani kişisel tecrübem, ben 20 senedir Amerika'dayım, 2000 senesinden beri buradayım. 2002 ile 2013'e kadar Tayyip Bey Amerika ile ilişkileri oldukça iyi götürdü. Buradaki düşünce kuruluşlarına çok farklı kanallardan ciddi paralar harcandı. Çok önemli arka kanallar kuruldu. Buradaki büyükelçiliği çok faal çalıştırdılar. Ve burada ne oluyor ne bitiyor çok daha iyi anlayıp ona göre pozisyon aldı. Ama Tayyip Bey sanıyorum biraz da güç zehirlenmesi de yaşadığı için iktidarının yani son 5-6 senesi sanıyorum Gezi zamanı da bunun için bir şey oldu ve daha sonrasında Suriye. Burayla ilgili yaptığı hamleler hata üzerine hata yapıyor. Yani S-400'ün bugün Türkiye maliyeti 2,5 milyar dolar değil.
S-400 sisteminin Türkiye sadece bugün, ben size şimdi bakkal hesabı yapacağım.
Şimdi
Maliyeti 15 milyar dolardır.
Yurter Bey.
2,5 milyar dolar verdiğimiz paradır. 1,5 milyar dolara yakın parasını verdiğimiz ama alamadığımız 8 tane F-35 uçağıdır. Etti 4 milyar.
Tamam.
Biz Türkiye olarak, şunu hemen söyleyeyim.
Yurter Bey.
Bundan sonra programdan çıkarım. Biz Türkiye olarak F-35 uçaklarının en büyük ana motor bakım ve tamir üssünü Türkiye'de kuracaktık. Bunun bize 6-7 milyar dolar getirisi olacaktı. Buna ek olarak Zorlu'nun da içinde olduğu 10 tane Türk şirket F-35'e yedek parça yapıyordu. Bakın biz o uçağın yani üreticilerinden bir tanesiydik. Bunları da ekleyince bize şu anki maliyeti 15 milyar dolar. Yani aldığımız, depoya koyduğumuz ve aktive edemediğimiz bir türlü sistemin bize maliyeti 15 milyar dolar. Yaklaşık 100 milyar TL ediyor.
Peki. Peki. Yurter Bey.
Yani halkın bunu değerlendirmesi lazım. Kabadayılık öyle bağırarak çağırarak olmuyor. Kabadayılık gerçekten güçlü hamle yaparsanız yaparsınız. Yoksa da gücünüzü belki de Sevilay Hanım'ın dediği gibi nerede olduğunu iyi bilip ona göre hamle yapmanız lazım.
Tamam. Yurter Bey, şimdi ele almayı vaat ettiğimiz konular var.